Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 15 Şubat 2023 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ifade ederken ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Cesaretinizden de dilediğiniz gibi yarar sağlamak isteyeceksiniz ancak bunun şu an için pek de mümkün olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Etkin adımlar atmak için biraz daha beklemede kalmalısınız. Sürprizlerle dolu bir gün seni bekliyor. Özellikle aşk hayatında yaşanabilecek gelişmeler fazlasıyla mutlu olmana sebep olabilir. Partnerin ile birlikte katılacağın keyifli bir aktivite, ilişkinizi de daha sağlam temeller üzerine oturtacaktır. Öte yandan gelişen ilişkilerinin sana vereceği güven ile birlikte uzun zamandır gündeme getirmek istediğin konuları konuşmak için gerekli cesareti kendinde bulabilirsin. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atma şansınız var. İlişkinizden yana yenilikler yaşanmasını arzu ediyorsanız, biraz daha beklemede kalmanızın daha iyi olabileceğini unutmamalısınız. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün sizi başarıya ulaştıracak adımlar atmaya çalışın. Koşulların üstesinden gelme şansınız var ancak bunun için biraz daha sabırlı olun. Ayrıca sorumluluklarınızın da size ağır gelme ihtimali var. Bugün parasal kaynakların yönetimi konusunda daha dengeli olmaya çalışın. Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün iç dünyanızdaki sorunları çözüme kavuşturmakta sorun yaşamayacaksınız. Ruhsal olarak kendinizi toparlama şansınız da var. İçinde bulunduğunuz durumlar değişim gösterecek olsa da istediğiniz sürece üstesinden gelebileceğinizi de unutmamanız gerekiyor. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Çevrendeki insanlarla sıkı bir iletişim içerisinde olacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle ortak projelerde farklı fikirler için işbirliğine gidebilir, sorunların üstesinden birlikte çalışarak gelebilirsiniz. Bu durum sayesinde arkadaşlık ilişkilerinin bir hayli gelişeceğine emin olabilirsin. Fakat bu verimli dönemi yarım kalan sorumluluklarını tamamlamak için kullanmazsan, aynı işlerle daha sıkışık zamanlarda ilgilenmen gerekebilir. Boğa burcu, aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak karmaşıklık yaşanabilir. Çevresel koşullara uygunluk göstermek isterken hata yapabilirsiniz. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeniz gereken bir süreçtesiniz. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi net olarak ön planda tutmak isteyeceksiniz. Mevcut koşulların tamamen değişim gösterme ihtimali var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sözel olarak sürekli olarak çatışma içerisine girebilirsiniz. Doğru ifadeler ortaya koymanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıktığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Hayatına dair verdiğin kararların seni fazlasıyla zor bir konuma soktuğunun farkına varabilirsin. Bu gibi durumlarda sakinliğini koruyup aldığın kararları sorgulamalı, yöntemlerinde ufak değişiklikler yapmalısın. Aksi takdirde içerisinde bulunduğun durumun karmaşıklığı zaman içerisinde artacak, içinden çıkılmaz bir hale bürünecektir. Sana tavsiyem, mantığını ön plana çıkartıp sorunları başında çözmen olacaktır. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin istediğiniz gibi şekillenme ihtimali var. Duygularınızı ifade etmek isterken hata yapmamanız gerektiğini de unutmayın. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak ifade etmelisiniz. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda kara bulutlar altında gibi hissedecek olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Her türlü gelişmeyi yakından takip etmeye çalışın. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmamaya çalışın. Gelir ve gider arasındaki dengeyi korumayı başardığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, belirsizliklerin önüne geçmeye çalışmalı ve ona göre adımlar atmanın yollarını aramalısınız. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de biliyorsunuz. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Tek yapmanız gereken şey, doğru zamanı beklemek. Son zamanlarda kendini fazlasıyla enerjik hissediyorsun. Bu durum sayesinde karşılaştığın sorunları çözmekte hiç zorlanmayacaksın. Fakat çevrende enerjinden rahatsız olan insanların varlığını fark etmen mümkün.
Bu gibi durumlarda gireceğin ikili iletişimlerde sakinliğini koruyup karşı tarafı net bir şekilde anladığından emin olmalısın. Aksi takdirde oluşabilecek yanlış anlaşılmalar, ilişkilerini zedelemene neden olabilir. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmayı başaracak ve ona göre adımlar atacaksınız. Ayrıca, gereksiz tartışmalardan da uzak durmanız gerekiyor. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili sorunlarınızı kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmaya çalışın. Dengeleri zorlamak ve hata yapmak size çok fazla zaman kaybettirecektir. Bugün, maddiyatla ilgili konularda ne kadar güçlü olduğunuzu herkese kanıtlamak isteyeceksiniz. Arzu ve isteğiniz yüksek. Şartları lehinize çevirmekte zorlanmayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etrafınızdaki insanlara karşı daha sıcak ve samimi yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Üzerinizdeki anlamsız baskıdan da kurtulabileceksiniz. Gerekli olan adımları atmayı başardığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamalısınız. Daha sabırlı olmanız gereken bir süreçtesiniz. Kendini fazlasıyla kararlı hissettiğin bir gün. Bu sayede gireceğin iletişimlerde baskın taraf olma ihtimalin oldukça yüksek. Kendinden emin tavrın sayesinde hayatına dair yeni adımlar atmak isteyebilirsin. Sana tavsiyem, cesur davranman olacaktır. Bugüne kadar sergilediğin kararlı ve planlı tavrın, bundan sonrasında da istediğin konumlara gelmende sana yardımcı olabilir. Fakat ailenin desteğini bu süreçte hissedemeyebilirsin. Bu durumun moralini bozmasına izin vermeden kendini daha net bir şekilde ifade edersen beklediğin desteği alman mümkün. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İlişkinize yönelik adımlar atmak için gerekli şartlara sahipsiniz. Var olan sorunların ve sıkıntıların önüne geçebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Şartlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece başarıya ulaşmanızın da çok zor olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Bugün, maddiyatla ilgili belirsizlikler yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalacaksınız ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, her ne yaparsanız yapın bunu gizlilik içinde yapmak isteyeceksiniz. Düşünceleriniz sürekli olarak değişim göstermekte ve bu da nasıl hareket etmeniz gerektiğine karar veremeyeceğiniz anlamına geliyor. Daha dengeli ve sabırlı olduğunuz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Kontrollü olmanız gerekiyor. Hayatına dair yaptığın planların sonuna yaklaşmış durumdasın. Bu sayede uzun süredir kendine sakladığın gerçekleri yakın çevren ve ailen ile paylaşma zamanının geldiğini hissediyor olabilirsin. Sana tavsiyem, hedeflerini gerçekleştirip geride bırakman gereken gerçekleri atlatman olacaktır. Bu sayede geleceğe odaklanıp istediğin gibi bir hayat inşa etmen çok daha kolay olacağa benziyor. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki gelişmeleri daha yakından takip etmeye çalışmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Başarıya ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Hızlı hareket etmek, hata yapmanıza neden olabilir. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Çabalamaya devam etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kafanızın içinde yer eden planları hayata geçirmek için biraz daha beklemede kalmalısınız. Gücünüzü doğru kullanmayı başardığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi ilerlemesini de sağlayabilirsiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sorumlulukların zaman zaman üstüne gelebileceği bir gün seni bekliyor. Kendini fazlasıyla baskı altında hissetmen normal. Fakat bu sürecin içerisinden başarıyla çıkman durumunda, istediğin konumlara gelmen oldukça kolay olacaktır. Öte yandan biraz rahatlamak adına özellikle yakın arkadaşlarınla çeşitli aktiviteler planlayıp kafa dağıtabilirsin. Kendine nefes alacak alanlar yaratman sonrasında işlerini daha motive bir şekilde gerçekleştirmen için oldukça önemli. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü olmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Dengeli olduğunuz sürece her şey daha güzel olabilir. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konuları gözünüzde çok fazla büyütmekten kaçınmanız gerekiyor. Hedeflediklerinize ulaşma şansınız bir hayli fazla ancak bunun için biraz daha sabırlı olun. Zorluklarla mücadele etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeye çalışın. Harcamalarınızı sınırlamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, otorite konumundaki kişilerle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Olumsuzluklar sizi fazlasıyla yıldırıyor olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Dengeleri çok fazla zorlamaktan da kaçınmalısınız. Bugün geçmişten gelen eski bir arkadaş ile karşılaşman mümkün. Bu durum gününün oldukça enerjik geçmesine neden olacağı benziyor. Öte yandan aile içerisinde ortaya çıkabilecek gerçekler, tüm aile üyeleri için sarsıcı olabilir. Sana tavsiyem, olayları derinlemesine analiz etmeden herhangi bir şeye karar vermemen olacaktır. Aksi takdirde çevrendeki insanları fazlasıyla kırabilirsin. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, istediklerinizi gerçekleştirme şansınız bir hayli fazla. Başarıya giden yolda emin adımlar atacaksınız. Sınırların tam da istediğiniz gibi genişleme ihtimali var. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Tam olarak istediklerinize ulaşamayacaksınız ancak bunun sizi zorlamasına da müsaade etmeyin. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün hedeflerinize ulaşma konusunda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Gerekli olan adımları atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Ayrıca her şeyi araştırma arzunuz da var. Zekanızda doğru anlamda yararlanabildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gitmesini de sağlayabilirsiniz. Aksiliklerle dolu bir gün seni bekliyor. Eline attığın her alanda çeşitli sorunlarla karşılaşıyor gibi hissedebilirsin. Bu nedenle uzun süredir aklında olan projeler için daha doğru bir zamanı beklemek doğru olacaktır. Aksi takdirde projelerine dair yanlış kararlar alıp hata yapman mümkün. Sana tavsiyem, bugünü kendine ayırıp yapmaktan keyif aldığın işlere odaklanman olacaktır. Bu sayede kafanı dağıtıp, daha doğru bir zamanda hedeflerin için çabalamaya hazır olabilirsin. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki sorunlara çok fazla takılı kalmamaya çalışın. Doğru ifadeler ortaya koyabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Birlikteliğinize odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz.
Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Bugün, dengeli harcamalar gerçekleştirdiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün planlarınızı gerçekleştirme konusunda oldukça şanslısınız. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başaracaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Zorlukların tamamen geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Sabırlı olmak sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Grup çalışmalarının fazlasıyla ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Bu sayede özellikle iş yerinde ilişkilerini güçlendirebilir ve uzun süredir tamamlanması planlanan işleri tamamlayabilirsin. Öte yandan arkadaş grubunda bir takım tartışmaların çıkması mümkün. Bu gibi durumlarda orta yolu bulan kişi sen olabilirsin. Sana tavsiyem, karar verirken tarafları iyi dinleyip adaletli seçimler yapman olacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha şanslı ve huzurlu hissedeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, önceliklerinizi doğru belirlemeyi başardığınız sürece başarıya ulaşabilirsiniz. Sizi memnun edecek gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmaya çalışın. Dengeleri zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ilginizi çekebilecek yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Etkin adımlar atmak için gerekli olan enerjiye de sahipsiniz. Olumsuzluklara takılı kalmadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Şartlara uygun adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Özellikle aile bağlarını güçlendirmek adına çeşitli adımlar atabileceğin bir gün seni bekliyor. Planlayabileceğin birleştirici aktiviteler sayesinde uzun zamandır görmediğin akrabalarınla keyifli vakit geçirmen mümkün. Gelişen ilişkilerin sayesinde ailen ile hayatına dair yenilikleri paylaşabilirsin. Öte yandan geçmişte yaptığın yatırımların sonuçlarını alabileceğin bir gündesin. Kazançlarını tekrar yatırıma dönüştürmek uzun vadede istediğin sonuçları elde etmende sana yardımcı olabilir. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanmalısınız.
Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, zorlanacak olsanız da başarıya ulaşabileceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçtesiniz. Bugün, finansal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırları çok fazla zorlamadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kafanızın içinde karmaşık düşünceler oluşabilir. Tutarsız yaklaşımlar ortaya koymadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Tersliklerin önüne geçmeye çalışmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmaya çalışmalısınız. Sakin ve sabırlı olmanız gereken bir süreçtesiniz. Yüksek tempolu bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yerinde birçok sorumluluk üstlenebilirsin. Sergilediğin azimli tavır üstlerin tarafından da fark edileceğe benziyor. Bu durum istediğin pozisyonlara ulaşmanda sana yardımcı olabilir. Öte yandan özel hayatında bir takım problemlerin yaşanması mümkün. Sana tavsiyem, bu gibi durumlarda sakinliğini koruman ve bu durumun profesyonel yaşamını etkilemesine izin vermemen olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki sorunları çözüme kavuşturmak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Ayrıntıların her açıdan belirleyici olduğunu da unutmamanız gerekmekte. Odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha kontrollü olmalı ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. İçinde bulunduğunuz olumsuzluklara çok fazla takılı kalmadığınız sürece daha rahat adımlar atabilirsiniz. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Doğru yönlendirmeler sayesinde her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmayın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.